Bu soruyu on iki B sınıfı öğrencilerinden Münire Sarı, Seçil Merve Ülkü getirdiler. Kare konusu ile ilgili E N S yayınları T Y T denemelerinden yeni nesil bir soru. Şekil birdeki bir kenarı kırk beş santim olan kare şeklindeki plaka duvara otuz altı santim uzaklıktadır. O halde demek ki şu uzunluk otuz altı. Buna göre A noktası etrafında döndürülen plakanın B köşesi şekil ikideki gibi duvara sabitlendiğinde C köşesinin yerden yüksekliği kaç santim olur? Kare olduğuna göre karenin tüm kenarları kırk beşer santim. O halde A B de kırk beştir. Buralar dik olduğuna göre şurayı uzatıyorum. C B de kırk beştir çünkü kare. Karenin iç açıları doksanar dereceydi. Şu açıya alfa dersem alfa doksan, doksan eksi alfa olur. Alfa doksan, burası da doksan eksi alfa olur. doksan eksi alfa doksan, burası da alfa olur. Şu noktaya F dersek C F B üçgeniyle buraya T diyelim. B T A üçgeni eştir. Çünkü açılar eşit. Eşit açının karşısında eşit kenar olduğuna göre, yani doksanın karşısındaki kırk beş, doksanın karşısındaki kırk beş, o halde bu iki üçgen eştir. otuz altı, kırk beş ve B T. O üçgene baktığımızda B T uzunluğuna üç K dersem A T dört K, A B de beş K. K yerine dokuz yazdığımda otuz altıyı ve kırk beşi sağladığına göre o zaman demek ki burada K yerine dokuz yazdığımda üç kere dokuz yirmi yedi, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş üçgeni var. O zaman B T A B üçgeni ile C F B üçgenleri eş olduğuna göre alfanın karşısında otuz altı var. Alfanın karşısında ne var? otuz altı olur. B F uzunluğu otuz altı olur. B F otuz altı, B T yirmi yedi. O zaman ikisini toplarsak T F uzunluğu altmış üç olur. C köşesinin yerden yüksekliği T F uzunluğu altmış üç olur.